To the limit.
Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıf K D T'de kümelerle ilgili bugün yirmi bir ve otuzuncu sorular arasını çözeceğiz. Hazırsanız hemen yirmi birinci sorumuzla başlayalım. A ve B kümeleri verilmiş arkadaşlar. Buna göre diyor A fark B kaçtır? A fark B neydi arkadaşlar? A'da olup B'de olmayan demekti. A fark B'nin bakın burada S varsa eleman sayısını soruyor. Şimdi A kümesine bakacak olursam arkadaşlar A kümesi bakın ikinin katlarından oluşacakmış değil mi? N eleman doğal sayı. Tamam. ikinin katlarından oluşacaksa arkadaşlar doğal sayı olacaksa bak N sıfırdan başlar. Bak doğal sayılar bizim sıfırdan başlamayacak mı? Bu şekilde devam edecek değil mi? Bak ben N yerine en az sıfır yazacak olursam iki kere sıfırdan sıfır olacak. A kümesi sıfırdan başlayacak. N yerine bir yazarsam iki kere birden iki. iki yazarsam iki kere ikiden dört. Bu şekilde gidecek. En son nereye kadar gider? elliye kadar gider değil mi? N yerine yirmi beş verdiğim takdirde elliye kadar gidecektir. Tamam. Şimdi B kümesini yazalım arkadaşlar. B kümesi de bakın üçün katlarından oluşuyor. K da yine doğal sayılar olacak. E doğal sayılar yine sıfırdan başlayacak. Dolayısıyla ben K'ya sıfır verdiğim takdirde sıfır olacak. K'ya bir verirsem üç, K'ya iki verirsem altı. Bu şekilde nereye kadar gidecek arkadaşlar? altmış, altmışa kadar gidecek. altmış da üçün katı olduğundan dolayı altmışı da alabiliyorum. Tamam. Şimdi ben A fark B'yi bulacağım ya. Şöyle bir A ve B kümelerini çizelim arkadaşlar. Tamam. Şu A kümesi olsun. Bu B kümesi olsun. Hatta bu A kümesinde arkadaşlar bu ne? iki ile bölünebilenler. Şurası üç ile bölünebilenler. Şurası ortak olduğu için hem iki hem de üçe bölünenler. E hem ikiye hem de üçe bölünecekse bunlar altıya bölünecekler arkadaşlar. Tamam. Burası altıya bölünebilenler. Şimdi A fark B dediğim ben yer neresi? Şurası değil mi? A'da olacak, B'de olmayacak. Şimdi şu ortak elemandan başlayacak, başlayacak olursam kesişim kümesinden iki ve üçün ortak katları altı ya arkadaşlar. Tamam. E o zaman sıfır bütün sayıların katı zaten. O yüzden sıfırdan başladım. Sonra altı, on iki, hep altışar altışar gidecek. En son nereye kadar gidecek arkadaşlar? En son kırk sekize kadar gidecek. Niye? Hocam elli dört olsa olmaz mı? Vallahi olmaz. Niye? Hem A'da hem B'de olan elemanlar değil mi? A kesişim B demek. Bak şimdi e, elli dört tamam B kümesinde var da A kümesinde yok ki. A kümesinde zaten eleman maksimum elliye kadar gitmiş. Dolayısıyla elliden küçük olacak. elliden küçük olup da altının katı olan hangisi var? kırk sekiz var. Dolayısıyla en son kırk sekiz olmuş olacak. E dolayısıyla arkadaşlar bakın burada işte sıfır var, altı var, işte on iki var. Bu şekilde en son kırk sekize kadar olan elemanlar var. A'nın eleman sayısı burada kaçtır? Son terim, bakın eleman sayısı terim sayısını nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı.
Artı bir formülle buluyorduk. Son terimimiz elli. İlk terimimiz sıfır. Artış miktarı ikişer ikişer artmış. Artı bir diyorduk. elliden sıfır çıkarsa elli olur. ikiye bölersem yirmi beş. bir eklersem yirmi altı. Toplamda yirmi altı tane terim var. Peki kesişimde kaç tane eleman var? E son terimimiz kırk sekiz değil mi? Eksi ilk terimimiz sıfır. Artış miktarımız altı artı bir. E kırk sekizden sıfırı çıkarırsam kırk sekiz, altıya bölersem sekiz, bir eklersem dokuz. Yani şurada toplamda arkadaşlar eleman sayısı ne olacak? dokuz olmuş olacak. Bak şurası dokuz. E, A'nın eleman sayısı toplam yirmi altı değil mi? Evet. E, o zaman geri dokuzu buradaysa geri kalan on yedisi de burada olmuş olacak. E, A fark B dediğim yer arkadaşlar bakın zaten burası. Dolayısıyla cevabımızı on yedi olarak bulmuş olduk. Atalım bir yıldız. yirmi ikiye bakalım şimdi. Olduğuna göre diyor K'nın tümleyeninin eleman sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar hatırlıyorsanız M ile M'nin tümleyenini topladığım zaman neyi veriyordu? Evrensel kümeyi veriyordu. Şuraya yazalım. Artı bak N ile N'nin tümleyenini topladığım zaman e bu da evrensel kümeye eşittir. Dolayısıyla yirmi dört ile de yirmi altıyı toplarsam ne olacak? elli olacak. Öyle değil mi? Bak şimdi şöyle düşün arkadaşlar. Basit bir şekilde düşünelim. Şu işte M kümesi olsun. Dışında da şöyle bir tane evrensel küme olsun. Bak şu M kümesi, bu da evrensel küme. Şimdi M kümesi dediğim burası değil mi? Evet. Şimdi M'nin tümleyeni dediğimde dış kısmı değil mi? M'nin dış kısmı. Evet. Burası. İkisini toplayınca zaten toplam evrensel kümeye eşit olmuyor mu? Mantık bu yani. Bir evrensel küme burada, bir tane de burada. İki tane evrensel kümemiz var. Bu elliye eşitmiş. Her tarafı ikiye bölecek olursam da arkadaşlar evrensel kümenin yirmi beş olduğunu bulmuş oluruz. Peki bak burada K var. K'nın eleman sayısı neymiş? onmuş. Ya o zaman arkadaşlar K'nın dışında ne olur? Bak hatta şu kümeyi kullanalım. Şu kümeyi kullanalım. Burası M kümesi değil de ne olsun arkadaşlar? K kümesi olsun. Tamam. Şimdi K'nın eleman sayısı neymiş? onmuş. E, tamamı zaten evrensel küme tamamıydı ya. E, yirmi beş olacaksa arkadaşlar buraya ne kaldı? on beş kaldı. Yani bu K'nın tümleyeni. Neymiş arkadaşlar? Bakın on beşmiş. K'nın dışındakiler yani. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. yirmi üçe bakalım şimdi. Yandaki A kümesi veriliyor. Tamam. Bakın e, D kümesi A kümesinin alt kümesiymiş ama eşit de olabilir. M kümesi de A kümesinin alt kümesiymiş. Tabi bunlar yine eşit olabilir. Şuradaki çentikten dolayı. Olmak üzere D ile M kümeleri ayrık kümelerdir diyor. D ile M kümeleri ayrık kümelerdir. Ayrık kümeler demek ne demek? Ortak elemanları yok demek arkadaşlar. Şöyle.
Yani şu D kümesi iken bu da M kümesi olacak. Ortak elemanları yok demek. Tamam. Bakın D kümesinin elemanlarıyla M kümesinin elemanlarını birleştirince bu birleşimde neyi veriyormuş? A kümesini veriyormuş. A kümesinin elemanları neler? Şöyle A var, T var, L var, I var, değil mi? Bir de M var. Tamam. Bak şimdi A kümesinde kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane eleman var ya. beş tane çizgi yapmış olalım. Tamam. Benden D kümesini istiyor. Şimdi arkadaşlar bak ben burada M kümesini boş küme olarak istersem alabilirim. Niye? Boş küme zaten bütün kümelerin alt kümesi. Değil mi? Ya o zaman D için benim yazabileceğim, bak A'yı alabilirim de almayabilirim de. T'yi alabilirim de almayabilirim de. L'yi alabilirim de almayabilirim de. I ve M için de bunlar geçerli arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla beş tane ikiyi çarparsam ne olacak? otuz iki gelmiş olacak. Anlaştık mı? Doğru cevabımız C şıkkı. Bence güzel soru arkadaşlar. Yıldız atıyorum. yirmi dörde bakalım şimdi. K, L, M, N kümeleri verilmiş. Bedirhan bu ligde oynayan bir futbolcu olup bu kümesine aittir. Buna göre Bedirhan'ın attığı gol sayısı kaç farklı değer alır diyor. Şimdi L kesişim ne? Kesişim demek ne demek arkadaşlar? Hem L'de hem de N'de olan ortak ifadeler. Şimdi L'ye bakalım. Ne diyor? En az on beş gol atan futbolcular. Ya bu on beş atabilir, on altı atabilir, on yedi atabilir. Böyle gidiyor. Değil mi? Tamam. En az on beş. on beşin altında yok. Üstü sınırsız. N'ye bakalım şimdi. N'de en çok kırk dört gol atan futbolcular. He. Yani en çok kırk dört gol. Ya en çok kırk dört gol demek ne demek arkadaşlar? İşte hiç atmayabilir. Bir tane atabilir. İşte iki tane atabilir. Üç tane atabilir. Sonra böyle gider arkadaşlar. on beş tane atabilir. on altı tane atabilir. on yedi tane atabilir. En son nereye kadar? kırk dörde kadar gidecek. Hem L'de hem de N'de ortak ifadelere bakacak olursam bak on beşten bir başlıyor böyle gidiyor. Bak on beşten bir başlıyor en fazla nereye kadar gidebilirmiş? Demek ki kırk dörde. O zaman L kesişim N arkadaşlar? Yani bu en fazla kırk dörde kadar gidebilirmiş. Tamam. Ortak elemanlara bakınca on beşten bir başlıyor kırk dörde kadar gidebiliyor arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi tabii bu on beşten büyük dediğimiz hani kırk beş, kırk altı, kırk yedi böyle gidebilir ama sonsuza kadar. Ortak elemanları soruyoruz ya. Bak bundan kırk dörtten ötesi yok. O yüzden arkadaşlar ortak elemanlar on beş ile kırk dört arası. Şöyle yazalım. on beş dahil kırk dört, on beş ile kırk dört arası. Tamam.
Şöyle kapalı aralık olarak da yapabilirim ama şimdi onları karıştırmayalım arkadaşlar. Onları ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şöyle on beşten kırk dörde kadar. Tamam. Fark K kesişim M. Şimdi K ile M'deki ortak elemanlara bakacağız. K'ya bakıyorum. Attığı gol otuzdan az olmayan ve kırktan fazla olmayan. Ya otuzdan az olmayacaksa otuz olabilir. Bak otuz otuzdan az değil. otuz bir olabilir, otuz iki olabilir, otuz üç olabilir. Nereye kadar? kırktan fazla olmayacak. Demek ki en son kırk olacakmış. kırk bir yazsam kırktan fazla olacak. Olmaz yani. Tamam. Bu K kümesi. Şimdi bir de M kümesine bakalım. M kümesi de en çok kırk, e, pardon M kümesi attığı gol en az on ve en çok otuz altı. En az on olacak. on bir olur, on iki olur. Değil mi? Sonra işte otuz olur, otuz bir olur, otuz iki olur, otuz üç olur, otuz dört olur, işte otuz beş olur, otuz altı. En çok otuz altı ya, bundan daha ötesi yok. Şimdi ikisinde ortak olan ifadelere bakacak olursanız arkadaşlar otuz, otuz üç, bak otuz, otuz üç var. Tabi bu aralıkta, daha bu aralıkta işte otuz dört, otuz beş ve otuz altılarda olduğundan dolayı bak bunlar da ortak. Şunlar da ortak. Tamam. Yani K kesişim M kümesi de ne ile neyin arasında? otuz, otuz bir, işte otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş ve otuz altı. Tamam. Şimdi L kesişim N'de olacak. Yani L kesişim N dediğimiz neydi arkadaşlar? on beş, işte on altı nereye kadar? kırk dörde kadar gidiyordu. Değil mi? Bunda olacak. Ama şu ifadede olmayacak. Şimdi arkadaşlar buradan nereye kadar seçerim? on beş, on altı bir kere yirmi dokuza kadar seçerim. Niye? Çünkü otuzu alırsam ikisinde de olacak ya. Ben ne istiyorum? Bunda olacak, bunda olmayacak. Fark kümesi böyleydi. Sonra bir de ne var arkadaşlar? Şimdi bu en son şuradaki küme en son otuz altıda bitmiyor mu? Evet. Peki ilk baştaki küme kırk dörde kadar yolu var. Peki ben buradan otuz yedi, otuz sekiz nereye kadar gitsem arkadaşlar? kırk dörde kadar gitsem herhangi bir sıkıntı olmaz. Gerçekten de yine otuz yedi bakın bu kümede var. Şurada var. Bunda yok. İşte otuz sekiz onda var. Onda yok. kırk dört de aynı şekilde. O zaman bunların hepsini ben ne yapacağım? Toplayacağım. E on beşten yirmi dokuza kadar kaç tane terim var? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer arttır. Artı bir. yirmi dokuzdan on beş çıkarsa on dört, bire bölersem on dört, bir eklersem on beş tane buradan. Şurada kaç tane var? Son terimimiz kırk dört, ilk terimimiz otuz yedi. Artış miktarımız bir artı bir. kırk dörtten otuz yedi çıkarsa yedi, bire bölersem yedi, bir daha eklersem sekiz. Demek ki on beş tane burada, sekiz tane de burada. Toplamda yirmi üç tane var arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Bence gayet şık olmuş.
yirmi beşe bakalım şimdi. A, B, C, D ve F kümeleri E evrensel kümesinin alt kümeleridir diyor. Olduğuna göre F'nin tümleyeninin eleman sayısı kaçtır? E şimdi arkadaşlar dikkat edecek olursanız bundan yaptık zaten. Kaçırmamış olman lazım. A kümesi ile A'nın tümleyeni neyi veriyordu? Bana evrensel kümeyi veriyordu. Bak bunları taraf tarafa topluyorum. Tamam. Şimdi B kümesi ile bak B kümesi ile B'nin tümleyeni yine neyi verecek arkadaşlar bana? Evrensel kümeyi verecek. Taraf tarafa topluyorum. O yüzden artı yazdım. Artı benzer şekilde C ile C'nin tümleyenini topladığım zaman yine evrensel kümeyi verecek. D ve D'nin tümleyenini topladığım takdirde yine evrensel kümeyi verecek. E sağ taraftaki ifadeleri de toplayacak olursam ne olacak? yüz, şunları toplarsam yüz yirmi dokuz. E, hatta şöyle kırk bir ile kırk yediyi toplarsam şöyle kırk bir ile kırk yediyi toplarsam e, ardışık ya arkadaşlar. İkişer ikişer artmış ya. Ne olacak? seksen sekiz. E burada da kırk üç ile kırk beş toplarsam bir daha seksen sekiz olacak. İki tane seksen sekizi toplarsam da yüz yetmiş altı oluyor. Bak burada kaç tane evrensel küme var? dört tane evrensel küme var. Eşittir yüz yetmiş altı. E her tarafı dörde bölerim. Evrensel kümeyi burada bulmuş olurum. yüz yetmiş altıyı bak yüz seksen olsa yüz sekseni dörde bölsem kırk beş ama bir tane eksik arkadaşlar. kırk dört olacak. Tamam. yüz yetmiş altıyı dörde böldüğüm zaman kırk dört olacak. Şimdi bak F'nin eleman sayısı on. O zaman F'nin dışı ne olacak? Şöyle değil mi? Bak. Şurası F olsun. Şu da F'nin tümleyeni olsun. Şurası F. Bu da evrensel küme. F kümesi neymiş? onmuş. E o zaman arkadaşlar evrensel küme şunun tamamı değil miydi? Tamamı kırk dört. onu buradaysa otuz dördü de burası. Bizde F'nin tümleyenini soruyor ya. Yani dış kısmı. E dış kısmı da arkadaşlar zaten burası. Yani otuz dört olmuş oldu. Tamam. Doğru cevabımız E şıkkı. Şimdi yirmi altıya bakalım. A ve D birer küme olmak üzere. A kesişim D'nin değil. Bak bu neye denkti arkadaşlar? Bu neye denkti? A fark B'ye denkti. Değil mi? Biz farkı şöyle de gösterebiliyorduk. İkisi de aynı anlama geliyor. Şundan. Şimdi bu ne demek? A'da olacak, B'de olmayacak. Yani A kümesinden B kümesini söküp atacağız. O anlama geliyor. Bak burada A kümesinden D kümesi atılmış mı tamamen? A kümesinden D kümesi tamamen atılmış mı? Hayır. Şurayı da yanlış ifade etmeyelim de. Şurası D olacak değil mi? Burada niye B yazdıysak.
Şunlar D. Şimdi A'da olacak. Bak A kümesi şunlar değil mi? Bak şunlar var değil mi? Pardon, şurası şurası değil de. Şurayı silelim. Şurası. E bunlar bunlar şunlar aynı zamanda arkadaşlar. Bak şunlar D'de de var. O zaman olmaz ki. A'da olacak, D'de olmaması lazım. Bak bu gitti. Şimdi bak şuraya bakıyorum. A kümesinden bak D kümesi gerçekten çıkmış arkadaşlar. Şuralara bakıyorum. A kümesinde var ama D kümesinde yok. Bak D kümesi çünkü şurası. Gerçekten o siyah e, nokta koyduğum yerlerde A'da var, D'de yok. Yani A kümesinden D kümesi çıkmış arkadaşlar gerçekten. O yüzden doğru cevabımız bak B şıkkı. Diğerlerini de yine inceleyelim mi? Hadi inceleyelim. Bak A'da olacak, A'da olacak, D'de olmayacak arkadaşlar. Bu tam tersi değil mi? D'de var, A'da yok. Bu tam tersi olmuş yani. D fark A olmuş. Ben A fark D'yi alıyorum. Şimdi bakalım buna bakalım. Bunda da arkadaşlar, bunda da D'de var, A'da yok. Bu da D fark A. Bu da olmaz. Buna bakalım. Şimdi bak şu ortak nokta zaten hem A'da var hem de D'de var. Ama ben A'da olacak, D'de olmasını istemiyorum. Dolayısıyla bu da gitti. yirmi yediye bakalım şimdi. A, B ve C kümeleri Venn şemasıyla gösterilmiştir. Buna göre yukarıda verilen boyalı bölgeyi ifade eden küme aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. E, şuraya bakacak olursam, şuraya bakacak olursam şıkları teker teker deneyelim. A fark B. Ne demek bu? A'da olacak, B'de, e, B'de olmayacak. Bak A'da olup B'de olmayan kısım şurası. Şu turuncuyla olan kısım. Kesişim C. Ya C kümesi bak şurası da. Ya benim kırmızıda çizdiğim yerin burada herhangi bir ortak noktası var mı? Şurada kesişim demek ortak noktalar ya. Yok. O yüzden A şıkkının zaten olma ihtimali yok arkadaşlar. Tamam. B'ye bakalım şimdi. A fark B. Neydi bu? A'da olacak, B'de olmayacak. Tamam. Şu maviyle boyadığım yer arkadaşlar. Birleşim C. C ile birleştirdiğin zaman, bak bunu da birleştirdiğin zaman turuncunun hepsini boyamış oldum mu? Oldum. Vallahi cevap buymuş. Tamam. Bunu hallettik. Diğerlerini de inceleyelim yine. A kesişim B. A ile B'nin kesiştiği yer şurası. Yani arkadaşlar bu zaten turuncunun içerisinde olmadığı için bunu zaten eledim. Tamam. A kesişim B kesişim C. Üçünün de kesişim arkadaşlar. Üçünün de kesişim olduğu yer yok ki. Boş küme yani. Dolayısıyla bu da olmaz. Değil mi? Bak desen ki üçünün kesişimi hadi burası desen, e bu C'nin içinde yok arkadaşlar. C yok burada yani. Tamam. B fark C. Yani B'de olacak, C'de olmayacak. Neresi? Şurası.
Bununla bir A'yı birleştir diyor. Ya A'yı da birleştirdiğim zaman şu mavinin tamamı yapıyor. Turuncuyla hiç alakası yok. Tamam. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? B olmuş oldu. Oluyor değil mi? Güzel. Full gidiyor mu? Yorumlar kısmında belirt. A ve B kümeleri aynı evrensel kümenin alt kümeleridir demiş. Tamam. Buna göre bu kümesin e, eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Tamam. Şimdi arkadaşlar bakalım. Küme çizerek mi yapalım? Şöyle, şöyle, bir de şöyle yapalım. Şu A olsun, şu B olsun. Bu da evrensel küme olmuş olsun arkadaşlar. Şimdi A kesişim B dediğimiz neresi? Şurası. Birleşim A fark B. A'nın B'den farkı da şurası mı? Evet. O zaman bak ben bunların ikisini birleştirdiğim zaman ne oldu? Aslında A kümesi olmuş oldu. Şurası şuradan şuraya kadar A kümesi oldu. Bir de şurada değili var. Fark B var arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. A'nın değili. Şimdi şurayı siliyorum. Oranın zaten A olduğunu bulmak için de orası. Ya A'nın tümleyeni. Ya A'nın tümleyeni dediğim kısım arkadaşlar dış kısım değil mi ya? A'nın dışındakilerin hepsi. A'nın dışında ne kadar yer varsa hepsi. Bunda olacak. B'de olmayacak. Bunda olacak. Bak şu kırmızı da olacak. B'de olmayacak. B, B'yi çıkaracağım demek ki buradan. Çıkardım mı B'yi? Evet. E, dolayısıyla arkadaşlar geriye neresi kalmış oldu? Şu A ve B'nin dışındakiler kalmış oldu. Yani şu A birleşim B değil mi? Bak şurası maviyle taradığım yer. Bu olmayacak yani. A birleşim B'nin dışındakiler. O yüzden A birleşim B'nin üstüne bir de tümleyen koyduğum zaman A birleşim B'nin tümleyeni yani kırmızıyla boyadığım yer olmuş olacak. Nerede var? C'de var. Tamam. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. yirmi dokuz. Atılım lisesinde okuyan öğrencilerle ilgili olarak diyor, kümeleri için A sınıfında eşofmanlı olan öğrencilerin spor ayakkabısı vardır. Bak A sınıfında olacak ve eşofmanlı olacak. Dolayısıyla arkadaşlar hem A sınıfında hem de eşofmanlı olacaksa A sınıfı ve eşofmanlı aslında A ile E'nin kesişiminden bahsediyor. Değil mi? Olan öğrencilerin spor ayakkabısı vardır. Tamam. Şimdi A ile E'nin bir ortak kesişimi olacak arkadaşlar. A ile E'nin ortak kesişimi var burada. Tamam. Ama şurada spor ayakkabısı olanlar yok. Çünkü spor ayakkabısı vardır diyor. E, spor ayakkabısı olanlar burada.
Değil mi? Yani şunun içerisinde spor ayakkabısı olanlar yok. Dolayısıyla bunun olma şansı yok arkadaşlar. Bunun eşitini soruyor ya. Şimdi şuraya bakalım. Bak A ile E'nin ortak kesişimi var. Bunlar bu, burada bu kesişimde aynı zamanda spor ayakkabısı olanlar var mı? Bak spor ayakkabısı zaten şuranın tamamı. Dolayısıyla bunun içerisinde de spor ayakkabısı olmuş oluyor. Yani ikinci öncül olacak. üçe bakalım. A ile E'nin ortak kesişimi var mı arkadaşlar? A ile E'nin ortak kesişimi bakın var. E, spor ayakkabısı olanlar da zaten şu kısım. Bak bu kısımda yine spor ayakkabısı olanlar da var arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olacak. Şimdi sonuncusuna bakalım. Yukarıdaki Venn şemalı e, tamam. Doğru olarak gösterilmiştir diyor ya. A ile E'nin kesişimi arkadaşlar. E, A ile E'nin kesişimi bak burası. Spor ayakkabısı olanlar burada. Bak bu A ile E'nin kesişimi de spor ayakkabısı da olması lazım. Bak spor ayakkabısı da hiçbir bağlantısı yok buranın. Dolayısıyla bu olmaz. Hangileri olmuş oldu? iki ve üç oldu. Tamam. Doğru cevap E şıkkı. Geldik otuzuncu ve günün son sorusuna. Okuyalım. Aşağıda Venn şeması ile A, B ve C kümeleri verilmiştir. Buna göre boyalı bölge aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar A şıkkına. A kesişim, B kesişim, C. Üçünün de kesişimi. E, üçünün de kesişimi arkadaşlar şurası değil mi? Evet, ben yeşil bölgeyi arıyorum. Dolayısıyla bakın A şıkkı olmadı. B'ye bakalım. A birleşim B. Yani A ile B'yi birleştirince zaten buranın tamamı olmuş oluyor. Bunda olacak. C kümesini çıkar diyor. Bundan C kümesini çıkar diyor. E, C kümesini çıkartırsam bak şurası kalmış olur. Geri kalan kısımlar kalmış olur. Kırmızıya taralı. Yeşille yine alakası yok. Değil mi? O yüzden bak bu da gitti. Silelim. Şimdi C'ye bakalım. B kesişim C. Yani B ile C'nin kesişimi arkadaşlar neresi? Bak şurası. Maviyle taradım yer. Bunda olacak, A kümesinde olmayacak. Yani bundan A kümesini çıkar diyor. Bundan A kümesini çıkardığım zaman bak şurası A kümesinin de elemanı ya. A'yı çıkartınca gerçekten de zaten geriye şu yeşil bölge kalmadı mı? E o zaman bak C şıkkı sağladı. Cevap bu olacak. Biz yine diğerlerine de bir bakalım. Neden olmadığını görelim. A ile B'yi kesiştir diyor. A ile B'nin kesişimi arkadaşlar bakın şurası. Bununla C'yi birleştir diyor. E bununla C'yi birleştirirsem arkadaşlar şunun tamamı olmayacak mı? E ben yeşil bölge istiyorum. Bak bu da olmadı.
Şöyle. E'ye bakalım son olarak. C fark A. Yani C kümesinden A kümesini çıkaracaksın. C kümesinden A kümesini çıkartırsan ne olacak? Şurası kalmış olur. Değil mi? Birleşim C. E bir daha C ile birleştirdiğin zaman arkadaşlar bunun tamamı olmuş olur yine. Dolayısıyla yeşil bölge olmaz. Tamam. C'yi bu şekilde bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.